Ee, biz iki bin on beş yılından e, günümüze Uluslararası Anadolu Kütüphaneciler Derneği olarak burada e, Mithat Paşa Caddesi, Ankara Mithat Paşa Caddesi otuz altı C'de faaliyet sürdürmekteyiz. Derneğimizin tarihi iki bin on beş. Burada yapmış olduğumuz kira sözleşmesi Ömer Topal'ın oğluyla yapmış olduğumuz bir kira sözleşmesi var. beş yıllık. Dolayısıyla bu Topalların kendi aralarında, çocuklarının kendi aralarında kavgalarından, gürültülerinden dolayı biz burada mağduriyet yaşıyoruz. Kütüphaneciler Derneği olarak. Geçtiğimiz yılın onuncu ayında bize tadilat yapacaklarına dair bir e, bildirimde bulundular. Gördüğünüz bu mekanı biz geçici olarak başka bir yayıncı arkadaşın bulunduğu alana taşıdık. Fakat biz bunlara sürekli bu yerin e, eroin parası olduğunu, babalarından kalan bu mülkün daha önce burada diş deposu sahibini intihar ettirdikleri, kumar oynattırdıkları, adamın malına da çöktükleri, elinden aldıklarını biliyoruz. Bu arada Ömer'in, Ömer Topal'ın, daha doğrusu Topal'ın Ankara'da tek mülkü var, o da burası. Biz de onlara dedik ki, yazılar gönderdik sürekli. Bu mülkün e, bize, yani derneğimize, yani Uluslararası Anadolu Kütüphaneciler Derneği'ne hibe edilmesi, eroinden elde ettikleri bu mülkün çocuk kütüphanesi kurulmak üzere buraya, üç katlıdır burası, yaklaşık bin metrekare bir alan, çocuk kütüphanesi kurulmak üzere derneğimize hibe edin diye sayısız mektuplar gönderdik biz bunlara. Yani eroinden elde ettiğiniz paranın en azından bir kısmının bu insanların çocuklarının sevinebileceği, kitap alabileceği ya da yararla, bilgiden yararlanabileceği bir alan yaratmak için uğraş verdik uzun yıllar. Yani yazdık, çizdik, gönderdik. Bunlar şunun farkında oldular. Bu yöntemle bu adamlar benzeri eroincilerin, benzeri ihale fesatçılarının, benzeri dolandırıcıların mallarına kütüphane amaçlı, ki direkt kütüphane yapılma amaçlı bir şekilde Kütüphaneciler Derneği'nin mülküne geçeceğini düşündüler. Bunun için de çok hızlı bir şekilde önce polise gittiler. Pardon. Şimdi bize üç ay tadilat dediler. Biz geldiğimizde bu duruma dönüştürmüşlerdi adamlar. Gördüğünüz gibi elektrikleri sökmüşler, bizim bütün malzemelerimizi almış götürmüşler, sularımız akmıyor, kesmişler, sat, atmışlar, kullanılamaz hale getirmişler ki Kütüphaneciler Derneği'nin böyle bir iddiası ortadan kalksın. Yani kütüphanelere buranın mülkiyetinin devredilmesini talep ediyoruz biz. Bunu başarabilirsek bütün eroincilerin ya da kokaincilerin ya da ihale fesatçılarının mallarının bu şekilde çocukların yararına, toplumun yararına, kütüphane yararına, okuyanların yararına Verilmesini devletten talep edeceğiz. Ya sen al T M S F'ye gönder bunların mallarını ya da hayır kurumlarına ver, insanlar doğru dürüst bir şeyler yapsınlar. Bugün önümde Topal, Lütfü Topal'ın dört yüz elli tane mal varlığı listesi var. İşte gördüğünüz gibi bu liste milyarlarca dolar edebilecek bir düzeyde. Çünkü bunlar öyle küçük yerlerde küçük basit araziler, arsalar filan değil. Bunların hepsi eroin parası. Bu mülkün Kütüphaneciler Derneği lehine faydalandırılmasını biz onun için uğraş veriyoruz. Yani beş altı yıldır burada uğraş veriyoruz. Sonuçta geldiğimiz noktada demin de gördünüz, kaymakamlıktan geldiler. Baktılar, vergi levhamız tamam, her şeyimiz tamam. Bir de bizi şikayet etmişler. Yerimize zorla girdiler, gasp ettiler. Sahte evrakla giriyorlar ve bizi beni çete reisi olarak mahkemeye vermiş. Elif Lütfiye Topal. Dünyanın en büyük çetecileri beni Kütüphaneciler Dernek Başkanı'nı çete reisi olarak mahkemeye veriyor. Şimdi savcılığa bildiriyorlar. Devletin üzerime bir gelişi var, sanki ben katilim. E gördüler işte vergi levhalarımı, dernekler masasının ver, bize vermiş olduğu evrakları, e, bitti, bir şey yapamıyorlar. Çünkü takipsizlik verdi savcılık sonuçta. Bizi böyle bu şekilde yıldırarak, bıktırarak buradan uzaklaştırmak istiyorlar. Buradan uzaklaştırdıkları zaman bahsetmiş olduğumuz çocuk kütüphanesinin yapılması noktasındaki faaliyetimizi durdurmuş olacaklar. Ama siz de şahit oldunuz. Kaymakamlıktan gelenlerini de gördünüz. Bütün evraklarımız tamam. Hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok. E biz buranın çocukların kullanımı için çocuk kütüp-, kütüphanesi olması noktasında bir uğraş veriyoruz. Bu iyi bir uğraştır. yedi yıldır uğraşıyoruz. Bir karanlık adamı e, bu şekilde kütüphane noktasında taşıyabilirsek mallarını toplumun önünü açmış olacağız. Temiz Toplum Hareketi biraz böyle bir şey. Yani biz yedi yıldır bu iş için emek veriyoruz. Özel olarak Temiz Toplum Hareketi'ni yaratmak için burada Ömer Lütfü Topal'ın dükkanında bu işi başlatmış bulunuyoruz açıkçası. Ama bütün evraklarımız, faaliyetimiz yasaldır. Hiçbir eksiğimiz, noksanımız yoktur. Bu mücadeleyi kazanacağımızı, bu uğraşıyı sonlandıracağımızı düşünüyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gördün mü? Dört tane